That was perfect.
Mükemmellik Nina için bir hedef değil, bir takıntıydı. Sahnedeki o ışıltılı kuğu dışarıdan hayranlık uyandırırken içeride amansız bir savaş veriyordu. Her adım, her zıplama kendi sınırlarını zorlamaydı. Hatanın en ufak izi bile kabul edilemezdi onun için. Bu kusursuzluk arayışı bedelini ağır ödetti. Fiziksel acı, zihinsel yorgunluk, her zorlama kendine verilen bir cezaydı aslında. Mükemmelliyetin pençesinde benliği paramparça oluyordu. Alkışlar yeri göğü inletirken o kendi yalnızlığında takıntısının getirdiği yıkımla baş başaydı. Kusursuzluğun bedeli kendini feda etmekti. Mükemmel. Peki gerçekten buna değer miydi?